Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videolarımı beğenirseniz takip etmeyi lütfen unutmayın. Böylelikle devamında gelecek olan videolarımı da kaçırmamış olursunuz. Eğer beğenilerinizi de tabii ki yorum olarak da ekleyebilirsiniz ya da tavsiyeleriniz olursa. İsterseniz videolarımızın konu başlığına başlayalım. Şimdi gelelim 11'lerle çarpmanın kısa yollarına. Evet sevgili arkadaşlarım, 11'lerle çarpmanın kısa yollarına geldiğimizde örneğin çarptığımız sayı neyse, diyelim ki 14'ü 11 ile çarpıyoruz. 14'ü 11 ile çarptığımızı alt alta çarptığımızı düşünürsek aslında her seferinde de 14'ü 1 ile çarparız, değil mi? Yani bir 14'ü önce 11'in birler basamağındaki 1 ile çarparız. Sonra onlar basamağındaki birleri çarparız ama sonra bunları kaydırırız. Öyle değil mi? Aslında biz de öyle yapacağız. Normalde 14, 14 olur ama kaydırılır. Böylelikle toplanır. Kısa yol olarak ise şöyle yapacağız arkadaşlar. Örneğin 11'i 14 ile çarptığımızı düşünelim. 14 sayısını alıyoruz. Ortasını açıyoruz. Ortasını ise 1 ve 4 sayılarının toplamını yazıyoruz. Yani bu sayımız ne oluyor? 154 sayısı oluyor. Örneğin 18'i 11 ile çarpalım. Bu durumda da 18, ikisinin arasına da toplamları geliyor. 9, 198 oluyor bizim 11 ile çarpımımızın. Peki arkadaşlar, örneğin ikisinin toplamı bir basamaklı değil de iki basamaklı olan bir sayı ortaya çıktığında nasıl yapacağız hocam? Evet, bu da güzel bir soru. Burada da iki basamaklı toplamın ortaya çıktığı iki basamaklı sayının birler basamağını sadece yazıyoruz. Diğer onlar basamağını ise yüzlüğe, yüzlük olarak yazdığımız kısma elde olarak ifade ediyoruz. Mesela 19'u 11 ile çarpıyorum, değil mi? Normalde 19, araya da 10 yazamıyorum çocuklar ya da gençler. <laughs> Biz ne yapıyoruz? 10'un sıfırını yazıyoruz ama birini 1'e ekliyoruz. Dolayısıyla 209 oluyor benim cevabım. Şimdi isterseniz bunları yazıya dökerek daha netleştirelim, daha kalıcı hale getirelim. Buyurun. Örneğin ne demiştik? 14 sayısını 11 ile çarpmayı söylemiştik, değil mi? Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? 14 sayısını alıyoruz. Ortasını açıyoruz. Ortasını ise ikisinin de toplamını yazıyoruz. 154. Buradaki sayılarımızı topluyoruz. Örneğin 35'i 11 ile çarpıyorum. 35'i aldım. İkisinin arasına toplamını yazıyoruz. Yani 385 oluyor. Şimdi gelelim diğer bahsettiğimiz bu aradaki toplamın iki basamaklı sayı olduğu zamanki haline. Yani 19'u 11 ile çarptığımız haline gelelim. Şimdi ben normalde 19'u böyle ayrı ayrı yazıyorum değil mi? Ama ikisinin arasına ben 10 diye yazamıyorum. Değil mi? O zaman 1109 olur. Çok çok büyük bir sayı olur. Ne yapıyorum? 1 ile 9'un toplamı 10 olduğundan 10'un sıfırını buraya yazıyorum. Birini ise yüzler basamağına elde olarak ekliyorum. Yani bu 1 değil de 2 oluyor. 209 oluyor arkadaşlar. Örneğin 38 11'e çarpıyorum. 38 değil mi? 38'i topladım 11. Birini verdim. Bir de elde var. Bunu da 4 yapıyorum. 418'miş bizim cevabımız. Ya da 87. 11 ile çarpıyorum. 87'yi bu şekilde aldım. İkisinin toplamı 15. 15'in 5'i elde var 1. 1'i 8'e verdim. 957 oldu bizim cevabımız. İşte arkadaşlar en büyük sayımız olan 98'i de 11 ile çarparak durumu kapatalım. 98'i aldım. İkisinin toplamı 17, 17'nin 7'si elde var 1. Buraya verdim. 10.078 oldu benim cevabım. Peki hocam, buradaki sayılar iki basamaklı bir sayı değil de 3 basamaklı bir sayı olsaydı biz bu işlemi nasıl yapardık? Evet, bu da size ekstra bir bilgi olsun arkadaşlar. Örneğin 98 şeklinde bir iki basamaklı sayı değil de şöyle yapalım. 125 şeklinde 3 basamaklı bir sayıyı 11 ile çarpıyoruz. Burada arkadaşlar baştaki ve sondaki sayıları yazıyoruz. Önce son ikisinin toplamını, sonra da baş ikisinin toplamını yazıyoruz. Önce sondan başlamamızın nedeni buradan bir eldelik gelirse bu ikisinin toplamını ekleyeceğiz arkadaşlar. Örneğin 387 sayısını 11 ile çarpalım. 3 ve 7'yi yazdım değil mi? 8 ile 7'nin toplamı 15. 15'in 5'i elde var 1.
O zaman şimdi de baş ikisinin toplamına geçiyorum. 3, 8 daha 11. 1 de elde 12. 12'nin ikisi elde var 1. 1'i de nereye ekliyorum? Başa ekliyorum. 4257 oluyor benim cevabım. Evet sevgili arkadaşlar, 11'lerle çarpmanın da kısa yolunu öğrenmiş olduk burada. 9'larla çarpma tamam. 11'lerle kısa yoldan çarpma da tamam. Evet arkadaşlar, bir kısmını aktarmaya başladık. Eğer videolarımı beğendiyseniz, size az da olsa bir artı kattığını düşünüyorsanız videolarımın, beğenirseniz çok mutlu olurum. Böylelikle bir sonraki videolarımı da kaçırmazsınız. Yorumlarda yazabilirsiniz. Bana önerilerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu noktada önerilere açığım. Başarı sizinle olsun güzel insanlar. Hedeflerinize odaklanın, planlamalarınızı yapın, planlamalarınızı bölün. Aylık, haftalık ve günlük olarak ve hedefinize kilitlenin arkadaşlar. Yapacaksınız, başaracaksınız. Yeter ki sürekli ve çalışkan olun. Emin olun, bu gayreti Allah görecek ve size eğer hayırlısıysa bu başarıyı nasip edecek ya da hayırlı olan bir başarıyı nasip edecek. İnşallah benim de küçücük bir payım olursa ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.